Arkadaşlar, herkese selam. İnternette olmasına rağmen belki bazı arkadaşlar bulmakta zorlanabilirler diye bu videoyu çekmek istedim. Araç teybimizden, aracımız 2016 model X-Trail, araç teybimizden akü voltajını görmek için izlenmesi gereken prosedürü şimdi kısaca anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada şu anda teybimiz kapalı. Şu şekilde önce Setup bölümüne basıyoruz. Ondan sonra Setup düğmesine bir kere basılı tutarak şu altta gördüğünüz tuşu sola, sağa ve sola, tekrar sola, sağa ve sola çeviriyoruz. Şu şekilde. Şimdi telefonu şöyle bir koymam gerekebilir. Onu tek elimle yapabilecek miyim? Setup'a basılı tutuyorum. Şu alttaki tuşu bir kere sola, sağa ve sola çeviriyorum. İşte burada bu şekilde bir menü gelmiş oldu. Setup tuşuna basılı tutuyoruz. Şu görmüş olduğunuz Enter Jog modunu bir kere sola, sağa ve tekrar sola çevirdiğimizde bu menü geliyor. Buradan sonrasında da sistem durumuna geliyoruz. Çalışan sistemin durumu şu anda benim akü voltajımı gördüğünüz gibi okuyabiliyorum. 12.3 volt. Şu anda araba çalışmıyor vaziyette. Arabamı çalıştıracağım. Anlık göreceksiniz. Düştü ve tekrardan yükseldi. Şu anda 12.19 volt. Bu araç biraz çalıştıktan sonra gördüğünüz gibi zaten şu anda yavaş yavaş akü voltajı yükseliyor. Tekrardan eski menümüze çıkmak istediğimizde sadece setup tuşuna basmamız yeterli. Umarım yardımcı olmuştur.